Merhabalar. Ee, Vacon serisi N X P cihazlarımızın bilgisayarla bağlanma, hangi program kullanacağımız, bağlantı kablosunun ne olacağıyla alakalı bazı bilgileri paylaşmak istiyorum. Ee, Danfoss nokta com adresine girdikten sonra My Drive Suite yazdığınızda, e, çıkan sayfada bu linki tıklarsak eğer, e, karşımıza, e, programları indireceğimiz My Suite Drive. Bu konu hakkında, bu program, bu portal hakkında kısa videomuz da vardı. Yukarıdaki linkten onu ekleyince ulaşabileceksiniz. Ee, N X P cihazlara, e, bağlanmak için N C Drive, e, programını download edin. Buradaki linki kullanarak. E, hızlı olma açısından ben zaten yükledim. Ama dediğim gibi, e, yaklaşık dört beş megabaytlık bir program bu. E, aynı zamanda, e, herhangi bir şifreye de ihtiyaç yok. Şimdi de programı kurup sonra bağlantı kablosuna geçelim hep beraber. N C Drive programını bilgisayarımıza kurduktan sonra hangi kabloyla bağlanacağımızı kısa bilgi vermek istiyorum. dokuz pinli bir R S iki yüz otuz iki kablosuyla, e, N X P Drive'ın kontrol kartına ekranı çıkartarak bir tarafına bağlayıp kablonun diğer tarafını benim laptopumda, e, da iki yüz otuz iki bağlantısı olmadığı için, e, U S B dönüştürücüsünden bağlayacağım. E, U S B dönüştürücüsünü de takalım. E, taktıktan sonra, e, online seçeneğini tanıyacak. Tabi burada benim dönüş kullanıcım dönüştürücünün, e, driver yüklü olduğu için otomatik bulacaktır burada. E, eğer bulmazsa komünikasyon ayarlarından, e, ayarları seçebilirsiniz. Evet, şu anda, e, N X P cihazına bağlandım. Standart aplikasyonu var. E, parametrelerine buradan erişebiliyorum. Offline yaptığım zaman da tekrar offline moduna geçecektir. Şimdi ben bunu bir, e, burada anlatmak istediğim şeylerden bir tanesi. E, tekrardan şu programı size anlatarak devam edeceğim. Programı indirdik, kurulumunu yaptık. Sonrasında N X P cihazımıza, e, haberleşme kablosuyla bağlandık. E, bağlandıktan sonra programımızı da kullanarak da cihaza online şekilde bağlandık ve parametrelerini gördük. Şimdi ben kısaca N C Drive programı hakkında, e, şöyle genel hatlarıyla bilgi vermek istiyorum. <clears throat> Sonra diğer bütün özellikleri ayrı ayrı kısa kısa videolar çekeceğim zaten. Ee, burada, e, yeni bir e, parametre dosyası oluşturabiliyorsunuz. <clears throat> Örnek veriyorum, cihaza bağlı değilsiniz, offline'sınız ama buradan new seçerek, aplikasyon tipini seçerek parametreleri indirebilirsiniz. Ee, var olan bir proje açmak için open, kaydetmek için ve yazdırmak için bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Şimdi <clears throat> burada bahsettiğim gibi standart aplikasyonu var. Ee, buradan baktığımız zaman şu tuşlar e, Drive'daki programı laptopa çekmek için, yani N C Drive'e çekmek için, N C Drive'daki programları yüklemek için ise download demek. Resimdeki oktan anlayabilirsiniz kolaylıkla. Buradaki e, simge e, bu şu anki e, parametre görünümü. Buradaki simge ise e, operating window, yani ben buradaki P C kontrol tikini e, tıklarsam eğer artık cihazın kontrolü e, ne dijital input'ta ne keypad'de, tamamen burada. Örnek veriyorum, ben buraya yüzde cinsinden yüzde cinsinden e, referans verdim. Start'a basıp Enter'a verirsem şu anda motor e, yüzde elli hızla dönüyor. Aynı zamanda burada e, skalı bir barla e, şeyde ayarlayabiliyorsunuz. Alarm olursa alarmı resetleyip ya da cold stop'a geçirebiliyorsunuz. Ben şu anda stop'a çekip durduktan sonra da P C'den çıkartıyorum. E, buradaki de menü ise Monitoring Window. Monitoring'de ise e, bunu daha geniş bir e, şeyde açıklamam lazım, videoda açıklamam lazım ama kısaca bahsetmek istedim burada. E, burada ise cihazla alakalı geçmiş alarmlar ve mevcuttaki alarmlar. Active Fault, Fault History. Yaklaşık otuz alarma kadar hafızasında tutar. Alarm anındaki dataları görebilirsiniz. E, aynı zamanda alarmlarla alakalı e, trigger noktaları da e, ayarlayarak e, şey yapabiliriz. Ne derler ona? E, biz cihazı bu trigger'ı aktif ettikten sonra e, start verdik, çalışıyor ama örnek veriyorum gecenin üçünde de alarm verebilir cihaz. Sabah beşte de verebilir, öğlen on ikide de verebilir. Bunu bilmiyoruz ve laptopu sürekli bilgisayara bırakmak istemiyorsak drive'ın yanında e, trigger özelliğini e, aktif edip alarm olduktan sonra ve öncesindeki e, monitoring window kullanarak da e, dataları elde edebiliyoruz. Bunu ayrıyetten bahsedeceğim. E, devam edersek şurada Control I O'da e, trigger için bekliyor. Ready sinyalim var. Run gelmiyor. Fault ve alarm. E, burada herhangi bir e, hata olursa buradaki ışıkları da göreceğiz. E, COM yedi şu anda haberleşme olduğu için COM yedi aktif durumda gözüküyor. Bir tane Şu an için bu kadar. Bu programı daha detaylı olarak e, size anlatacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.